Valla. Onun ne kadar cesur olduğunu gördünüz mü? Onu dilini kesmekle tehdit ettiğimde bile bana Beyaz Liman'ın kış yarı Stark'larına olan borcunu hatırlattı. Ki bu asla ödenemeyecek bir borçtur. Valla kalbinden konuştu. Lady Leona da öyle. Eğer yapabilirseniz Leona'yı bağışlayın lordum. O aptal, korkmuş bir kadın ve Willis onun hayatı. Her adamın içinde Ejderha Şövalyesi Prens Aegon ya da Simeon Star Eyes olmak yoktur. Her kadın Wylla ve onun ablası Winifred kadar cesur değildir. Gerçeği bilen ama rolünü korkusuzca oynayan. Yalancılarla iş yaparken dürüst bir adam bile yalan söylemek zorunda kalır. Yaşayan son oğlum tutsak olarak kaldığı sürece kral topraklarına meydan okumaya cesaret edemezdim. Lord Tywin, Willis'ı esir tuttuğunu bildirmek üzere bana bizzat mektup yazmıştı. Oğlumun zarar görmemiş bir halde serbest bırakılmasını istiyorsam hainliğim için pişmanlık göstermeli, şehrimi teslim etmeli, demir tahttaki çocuk krala bağlılığımı bildirmeli ve kuzey muhafızı Roose Bolton'a diz çökmeliydim. Bunları reddedersem Willis bir vatan haini gibi ölecek, Beyaz Liman saldırıya uğrayıp yağmalanacak ve halkım Castamere'in Reyne'lerinin kaderine maruz kalacaktı. Ben şişman bir adamım. Çoğu insan güçsüz ve aptal olduğumu da düşünür. Belki de Tywin Lannister da onlardan biriydi. Ona diz çökeceğimi ve oğlum iade edildikten sonra kapılarımı açacağımı bildirmek için bir kuzgun gönderdim. Kapıları oğlumun dönüşünden önce açmayacaktım. Lord Tywin'in ölümüyle mesele orada kaldı. Daha sonra Wendell'ın kemikleriyle birlikte Freyler geldi. Barış yapmak ve bu barışı bir evlilikle mühürlemek için geldiklerini söylediler. Fakat ben Willis'ı sağ salim geri alıncaya kadar onlara istediklerini vermek niyetinde değildim. Onlar da ben sadakatimi kanıtlayana kadar Willis'ı vermek niyetinde değildi. Sizin gelişiniz bana sadakatimi kanıtlama olanağı verdi. Size Balık Adam Meclisi'nde gösterdiğim nezaketsizliğin sebebi buydu. Fok kapısının üzerinde çürüyen kafanın ve ellerin de sebebi bu. Birazdan Frey dostlarımın şerefine kadeh kaldırmak için ziyafete dönmek zorundayım. Beni izliyorlar, Sir. Gözleri gece gündüz üzerimde. Burunları ihanet ufuneti aramak için etrafı kokluyor. Onları gördünüz. Kibirli Sir Jared ve kuzeni Rhaegar. Bir ejderhanın adını taşıyan o pis sırıtışlı solucan. Onların arkasında sikke şıngırdatan Simond var. O adam birçok hizmetkarımı ve iki şövalyemi satın aldı. Adamın karısının hizmetçilerinden biri soytarımın yatağına girmenin yolunu buldu. Eğer Stannis mektuplarımın neden o kadar az şey anlattığını merak ediyorsa bunun sebebi kendi üstadıma bile güvenemiyor olmamdır. Theomore sadece kafası olan kalpsiz bir adam. Onu benim salonumda konuşurken duydunuz. Üstadlar zincirlerini taktıklarında bütün eski sadakatlerinden vazgeçmek zorundadırlar ama Theomore'un Lannis Limanı'nın Lannister'larından biri olarak doğduğunu ve Casterly Kayası'nın Lannister'larının uzak akrabası olduğunu unutmam mümkün değil.
Etrafım düşmanlarla ve sahte dostlarla çevrili Lord Davos. Şehrimi böcekler misali istila ettiler. Geceleri üstümde gezindiklerini hissedebiliyorum. Oğlum Wendell ikizlere konuk olarak gitti. Lord Walder'ın ekmeğini ve tuzunu yedi. Arkadaşlarıyla birlikte sofraya oturmak için kılıcını duvara astı. Ve onu öldürdüler. Öldürdüler diyorum. Freyler anlattıkları masalda boğulsunlar. Gerard'la içki içtim. Simmond'la şakalaştım. Sevgili torunumu Rhaegar'a verdim. Ama bütün bunların olanları unuttuğum anlamına geldiğini sanmayın. Kuzey unutmaz Lord Davos. Kuzey unutmaz ve bu fars oyunu bitmek üzere. Oğlum evde. Lord Wyman'ın son cümleyi söyleyiş şeklindeki bir şey Davos'u kemiklerine kadar üşüttü.